Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Değerli izleyiciler, yayınımızı Rize merkezde Muradiye, yani Rize Muradiye'ye çalışan hat minibüslerin durağını oradan gerçekleştiriyoruz. Şu anda da yanımızda Muradiye minibüslerin şoförü Rüstem Kıdal, Murat Ketenci,
Murat Ketenci.
Berat Yazıcı. Berat Yazıcı.
Berat Yazıcı. Evet, Berat önce sizi bir tanıyalım. Berat Yazıcı kimin oğlu?
Ben Muradiye'den Abdullah Yazıcı'nın oğluyum.
Evet, Berat yaş kaç?
25.
25. Evet, yani Miraç TV yayınları izliyorsun.
İzliyoruz evet.
Evet, bugün de böyle size sürpriz oldu.
Aynen doğru.
Miraç TV'yi de biliyorsun.
Biliyorum.
Evet Berat, yaş kaç oldu?
Yaş 25 oldu.
25. Evlilik hazırlıkları var mı? Oldu mu?
Bir tane oğlum var, 1 yaşında.
Çocuk? Maşallah. Hanım kimlerden?
Hanım Deli Hasanlar.
Sevdalıkla mı evli mi?
Aynen kasırlar oturuyor.
Kaçır mı? Allah mutluluğunuzu daim etsin. Berat kaç kardeşsiniz?
Üç kardeş.
Biz bu arada babana da sevgileri gönderiyoruz. Amcalarına hepsine, size de içeri baban olsun. Aynı yerde çocukluğumuz geçtiği yer.
Tabii Muradiye'de.
Uzaktayız ama gönüller birdir. Evet, yani her yerinde sevdiklerim var.
Aynen doğru.
Ne söylemek istiyorsun sevdiklerine?
Herkese selam söylüyorum buradan.
Evet. Evet. Minibüste çalışıyorsun.
Evet, minibüste şoförlük yapıyorum.
Evet, nasıl minibüsten zorluklar ne var? Yani şikayetleriniz veyahut da herhangi.
Zorluk, her işin bir zorluğu var da ne bileyim, minibüsçülük 7/24 direksiyon sallıyorsun, yolcu taşıyorsun.
Evet. Evet.
Sorumluluk alıyorsun. O şekilde yani.
Evet. Evet. Kardeşimi tanıyalım. Evet, sizi bir tanıyalım şu anda. Yayında Miraç TV'desin.
Abi ben Murat Salaka'dan Ketencilerden.
Evet. Allah kimlerden? Ketenciler.
Minibüsçülük ediyoruz.
Evet, ketencilerle ve arkadaşlarıma hepsine selamlar söylüyoruz. Şu anda yayında Miraç TV'desin. Yeni herhalde izleniyorsun. Şimdi sevdiklerim var.
Ne güzel.
Yaş kaç oldu bu arada?
Abi ben 37 yaşındayım.
37 Allah.
Bekarım.
Evet, değerli izleyiciler, bekar kardeşimiz inşallah böyle yakışıklı adam, bunu eskiden minibüsçü herkes peşine kaçardı yani.
Evet.
Şimdi ne oldu?
Şimdi kaçmıyorlar da abi.
Niye? Şimdi doktorların peşine mi?
Evet, doktorların, mühendislerin peşine gidiyorlar.
Doktorların. O kameraman gördü. Kameraman da İzzet Kıdal abimiz. Evet. Kimin oğluydu?
Ben Mehmet Ketenci'nin.
Anne babası ama.
Babam rahmetli 91 yılında.
Allah rahmet eylesin. Annene babasını uzun hayırlı ömürler versin.
Amin.
Kaç kardeşsiniz siz?
Biz biraz kalabalığız abi.
Kalabalık.
O 16
Kaç? 16 maşallah. Hepsi sağ değil mi?
kardeşlerimiz sağ.
Allah sağlık versin. Ne söylemek istersin seni izleyenlere? Rize'de yaşıyorsun, minibüsçülük yapıyorsun.
Abi Bize iyi bir memleket.
Evet.
İnsanlarımıza
Evet.
yeni yılda mutluluk, başarı diliyoruz yani.
Evet, biliyorsun.
Ne diyeyim? Minibüsçü olarak elimizden bu gelir.
Evet. Teşekkür
Özel araçlarını kullanmasınlar.
ederim. Çıkmasınlar, sakın sakın.
Özel araçlarını kullanmasınlar.
Evet. Sırada kim var?
Ben varım abi.
Sen var. Plakayı okuyabilirsin. Plaka kaç?
53 DP 341.
53 DF 341 kaptanımız.
341.
Evet. Plaka kaçtı?
Plaka arkada yok.
Yok, plaka.
Plaka yok. Şu anda yok normalde.
Yok mu? İyi inşallah.
Yok.
Evet, sizi bir tanıyalım.
Ben
Evet. Seni bir tanıyalım.
Ben Muradiye Baş Mahalle'den Yahya Kıdal'ın oğlu Rüstem Kıdal.
Evet. Yayından çıkmıyorsun ya. El sallayacağız kameramızı. Buyur.
Rüstem Kıdal. Baş Mahalle'den Yahya Kıdal'ın oğlu Rüstem Kıdal.
Kimin oğlu? Evet. Ha. Ha, bizim Yaya'na. Evet, babana sevgilerimi gönderiyorum.
Durakta çalışıyoruz.
Evet, plaka kaç?
53 M 0135.
Evet, güzel. Yaş kaç oldu?
Yaş 20'ye vurdu abi.
Nasıl, evli misin?
Yok abi. <laughs> Daha askerlik etmedik.
Sevduğun var mı? Sevduğun var mı?
İlla şey oldu değil mi bu yaşta?
İlaçlı değil mi?
<laughs>
Evet, değerli izleyiciler. Tabii zamanı yok. 3 yaşında çocuk bile sevdalık yapıyor. Evet, görevin ne minibüsçülük? Bu arada Kahya'sı nerede?
Minibüsçülük yap. Kaya tıraş olmaya gitti de.
Kaya kaçtı değerli izleyiciler. Kaya öyle değil mi? Kaya yayını alacaktık, ben konuşamam diye kaçtı.
Ama bizim eski minibüsçümüz burada abi. Çok eski minibüsçümüz.
Onu yayını aldık, onu kendisini yayını aldık.
Ben de.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Biz de teşekkür ederiz.
Ne söylemek istersiniz son olarak yayında?
Abi sigortalar çok pahalı.
<laughs> Sigorta olarak değerli izleyiciler, buradan yetkililere sesleniyoruz.
Belimiz kırıldı.
Sigortalarda şikayetli şey.
Evet.
Onları biraz düşünsünler değil mi? Herkese düşünelim.
Abi en azından art niyetli olanları bulup ayıklasınlar da sade vatandaş ezmesinler.
Evet. Öyle değil mi? Bu arada Ayşe Ketenci ablamız var. Televizyon programı, radyo programında beraber programlar yaptık. Yine sizlerden İstanbul'da radyo programcısı ve televizyon Ayşe Ketenci. Ketenci değil mi söylüyorsun?
Ketenci abi.
Evet. Onu da selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Tüm Ketenci ailesine, tüm Yazıcı ailesine, tüm Kıdal ailesine. Değerli izleyiciler, yayınımızı Rize merkezden Muradiye, Rize Muradiye çalışan minibüsçüler durağın oradan kaptanlarla gerçekleştirdik. Memleketimize gelişimizin sebebi cenazemiz dolayısıyla annemiz Hakk'ın rahmetine kavuştu. Geçtiğimiz cuma günü acımız büyük, mekanı cennet olsun. Bütün ölenlerin gelmişken böyle yayıncılık yapıyoruz. Tesadüf böyle gördüğünüz insanları arşivlerde alıyoruz. Dünyanın her yerinde ulaştırıyoruz. Amerika'da akraba var mı? Amerika'da, Almanya'da? Var değil mi?
Bir var, İsviçre'de var.
İstanbul'da, evet. Onları hepsine selamlar, sevgiler gönderiyorsunuz.
Ablam. Evet ablama.
Evet. Evet, teşekkür ediyoruz. Kameraya bir sallıyorsunuz, yayına çıkabiliriz. Evet.